Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubucum merhaba. Siparişleri toplayalım. Aa, şu siparişleri ilk kez alıyorum arkadaşlar. Toza bak. Yemeklere toz gelecek ya. Bir orayı temizlesin ya. Kerevite yem verelim, büyüsün biraz. Dev gibi oldu. Arkadaşlar bugün yine bir sürü yemek yapacağız. Bubu beni çok çalıştıracak. Bubu! Sen de paraları say Bubu, boş durma. Bir tane et siparişi. Oo, ne çok para bırakmışlar. Tamam. Hoş geldiniz. Güle güle hatta. Yemeklerini yedi çünkü arkadaşlar bunlar. Tekrar bekleriz. İlk yemeğimiz... Aa, nereye gitti diğer siparişler ya? Yetişemedik, görüyor musunuz? Şu makarnayı yapalım bari ilk önce. O siparişten hiç yapamamıştım o sandviçten. Yumurtalı sandviç var ya. Neyse bunları yapalım. Yeni siparişler alalım bari. Sıradaki sipariş. Ne vardı sırada? Et vardı, büyük dev gibi bir et. Bu paraları saydın mı? Bak orada bir sürü elmas verdiler, pırlanta verdiler. Onları da saydın mı? Dev gibi şeyler verdiler. Hazine resmen. Sandığa koyalım arkadaşlar. O kadar çoktu ki. Evet, şimdi. Senin yemeğin bu. Sana bir sandviç yapacağız. Hoş geldiniz. Oo, zengin müşteri tacına bakın arkadaşlar. Sen de yemeğini al. Sen soğan halkası istiyorsun. Harika bir milkshake istiyor. Bu da öyle yaban mersinli hem de. Bitti. Yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Önce şu sandviçimizi yapalım. Domatesli salatalıklı olan. Böldüm ikiye. Yanına da ne verelim arkadaşlar bunun? Aa, şu sostan vereyim. Güzel olur yanına. Hadi afiyet olsun. Sıradaki ne çok yemek var yapacağım. Balıkta sıra arkadaşlar. Balığın dişlerine bakın. Dev gibi dişleri var balığın. Bir dakika. Yanına mısır koyayım. Mısırla beraber yesinler. Bir dahakine de brokoli koyacağım. Sıradaki yemek ahtapot. Evet, onu da pilavın üstüne koyuyoruz. Yanına da işte brokoli koyacağım bunun. Vişne değil, brokoli. Brokoli ile beraber yesin arkadaşlar. Sıradaki ıstakoz. Hop, tabağa alıyoruz kocaman.
Senin yanına ne koyalım ıstakoz kardeş? Domates koyalım sana da. Sıradaki bir balık daha. Büyük dev bir balık daha arkadaşlar, mavi renk. Senin de yanına mantar koyacağım. Hadi bakalım. Sıradaki. Harika soğan halkaları, ben çok severim arkadaşlar soğan halkası. Çıtır çıtır. Bunun yanına ketçap mayonez olmazsa olmaz. Mutlaka yanına ketçap mayonez de koyalım bunun. Oh, baharatlarını da döktük üstüne. Ketçap ve mayonez istiyorum. Harika görünüyor bence. Sırada ne var? Harika bir milkshake var. Üzümlüymüş, yaban mersini zannetmiştim ben. Ne kadar güzel rengin var senin. Bunun üzerine şeker dökelim arkadaşlar. Hadi dolama artık, çok yavaş doluyorsun. Yeni müşterilere bakmam lazım. Tamam. Bakalım. Hatta üstüne bir de şöyle ahududu da mı koysak? Yaban mersini de yakışır üstüne. Şeker de koyalım. Yanına da çikolata. Ne kadar güzel bir bardak hazırladım. Beni tebrik edin. Herkes bu bardak için beğeniler atsın arkadaşlar. Sırada karamelli pankek var. Dondurmalı karamelli. Bu da benim favorim. Çünkü gerçekten bu da harika. En üstüne bir adet çilek. Aa, üstüne koyulmuyor. Şeker dökerim ben de üstüne. Kayıyor herhalde dondurmadan dolayı. Yeni sipariş kimin? Çikolatalı dondurma geliyor. Hadi bakalım. Dondurma geliyor arkadaşlar. İyi izleyin. Harika büyük dev gibi bir dondurma. Çikolatalı ve meyveli olsun arkadaşlar bence bu dondurma. Biz bunun üzerine meyveler de koyalım. Bir tane de ananas. Sonra ahududu. Kestaneyi yanına koyalım. En üstte bir vişne, yaban mersini, yanına bir tane de kurabiye. Harika oldu bence. Dondurmaya yetişmek için bir sürü meyve yemeleri lazım. Yine bir milkshake. Diğerleri daha güzelmiş. Herkes bundan istedi. Niye öyle? Çilekli bence harikadır arkadaşlar. Ama bunun da rengi çok güzel. Ve bardaklarımız da çok şık şimdi. Tamamdır. Üstüne krema koyamıyor muyuz bunun ya? Dur bir dakika. Ananas koyacağım yanına bir tane. Böyle kestane ve fıstık. Vişne. Yaban mersini. Şeker. Şekere yer kalmadı zaten. Tamam. <laughs> Ya çok güzel görünüyor. Aa, topi top da varmış şurada. Keşke ondan da koysaydık. Neyse bir dahakine. Şimdi sırada şiş kebap var. Mangalda şiş kebap yapılır zaten değil mi arkadaşlar? En güzeli.
Hadi hadi hızlı piş. Bence çok güzel görünüyor. Son sipariş. Limonata. Ay portakallısı da varmış orada. Nasıl dökülüyor lıkır lıkır, çok güzel. Kimlerin canı limonata istedi arkadaşlar? Benim istedi ya. Çok güzel görünüyor. Çilekli limonata olsun. Şimdi siparişlerimizi dağıtmaya çıkıyoruz bakalım. Bu senin, bu senin. Ne kadar sinirleniyorsun ya, getirdik işte. Parayı toplayalım. Bu senin sandviçin. Bu da para bırakmış. Bu senin pankekin, bu senin milkshake'in. Dondurma ve milkshake. Limonata ve şiş kebap. Hadi herkes afiyet olsun. Herkes yemeğini yiyor. Bakın arkadaşlar ne kadar çok yemek yapabiliyoruz, görüyor musunuz? Gerçekten harika yemekler yapabiliyoruz. Şu bitkileri büyüteyim bari ben de. Biber çıktı. Şunları yemeğe çaktırmadan biber mi atsak, ne yapsak? Pizza istiyor karidesli. Dondurma. Oo, bunlar yemişler bile arkadaşlar. Bırakmışlar dev gibi paraları, elmasları, pırlantaları. Bakar mısınız? Tamam tamam hadi. Afiyet olsun. Sana da bir cupcake yapacağız. Siz balık, pasta ve ahtapot, tamam. Hemen başlıyoruz yemeklere bubucuğum. Merak etme. Önce karidesli pizzamızı yapıyoruz. Bundan da değil mi arkadaşlar? Yanlış görmedim herhalde. Cızır cızır pişti. Evet, yanına da Doritos koyalım. Çıtır çıtır Doritos yesin yanında. Sıradaki harika bir portakallı dondurma. Dondurma mevsimi gelmedi arkadaşlar. Yaz gelsin, havalar sıcak olsun. Denize girelim, dondurma yiyelim. Kimler özledi benim gibi? Lütfen herkes beğeni atsın isteyenler. Ben çok özledim çünkü. Aa, üstüne de çilek koyalım. Portakallı çilekli oldu. Olsun, ben seviyorum. Sırada cupcake, hem de yıldızlı. Ay, çileklisi ve yaban mersinlisi gerçekten bir harikaymış. Adam çikolatalı istedi. Tamam, bize çikolatalı yapıyoruz. Hop, üzerine çikolata gelebilir mi lütfen? Çikolatalı çilekli olsun. Çikolata ve çilek çok yakışıyor arkadaşlar. Bence. Tamam. Balık.
Hop, balığı tavamıza, tabağımıza koyduk. Bence harika oldu. <laughs> Dişlerini kapattık balığın arkadaşlar. Sıradaki güllü pasta. Ben olsam unicorn'u isterdim, gökkuşağı pastayı. Neyse, bu da bunu seviyormuş. Yapacak bir şey yok. Çilek ve krema koydum yanına. Kremayla kapattım çileği arkadaşlar. Son siparişim ahtapot. Pilavın üstüne. Yanına da ne verelim? Mısır verelim mi ya? Bence çok yakışır. Bademli olsun hatta. Aa, bence çok güzel oldu. Evet, şimdi başlayalım siparişlerimizi vermeye. Afiyet olsun. Tavşancık, sen midye istiyorsun. Senin güllü pastan ve ahtapotun. Sana da midye hemen yapıyorum. Önce bunun da yemeğini verelim. Afiyet olsun baykuş, yine gel. Sizler ne istersiniz? Var mı bir siparişiniz? Doydunuz herhalde, gidersiniz bence şimdi. Tamam. Temizleyemedik. Paraları da toplayalım. 20 seviye olmak üzereyiz arkadaşlar. Tamam, siparişlerimizi yapalım. Sadece midye siparişimiz var. O da bitmek üzereydi. Neyse ki ucu ucuna yetiştik. Hemen hemen verelim siparişimizi. Ay, paraları topladım yanlışlıkla. Tamam. Buyurun midyenizi. Tavşancım, yine bekleriz seni. Uzun kulaklı kardeş. Köpüş ve timsah, yine bekleriz sizi. Ah, yeni sipariş gelmiş. Bu midye istiyor. Bak, benim sevdiğim pastadan istiyor da. Tamam, hemen yapıyorum. Ay, şu masa çok kirli. Temizlendi neyse. Seni de yapalım. Sen de cupcake istiyorsun. Hemen siparişleriniz çıkıyor arkadaşlar. Bubucum, bulaşıkları yıka sen de ama böyle boş durursan olmaz. Aa, bir iş yap ya. Arkadaşlar bana sürekli bağırıyor, kendi hiçbir iş yapmıyor. Ben nasıl kabul edeyim bubu? Olur mu hiç öyle? Bence olmamalı. Unicornlu pastada sıra. Ay, şu orman meyveli pastada bir harika görünüyor resmen. Gökkuşağı pastamız hazır. Sana da gizli bir çilek. Sakladım oraya arkadaşlar çileği. Sıradaki bir midye tava.
Yeni siparişimiz neymiş? Portakallı dondurma. Neden kimse frambuaz dondurma istemiyor arkadaşlar? Bence o çok lezzetlidir. Neden istemediklerini anlayamadım bir türlü. Neyse. Hop. Sıradaki neydi sipariş? Cupcake'ti galiba. Evet, hem de bonibonlu. İşte tam olarak bu. Hadi bakalım bir an önce ver bana bonibonlu pankek cupcake'imi. Ay çok güzel. Yanına da meyveler koyalım şöyle. Ananas, ahududu, vişne, yaban mersini. Başka <laughs> bir tane de brokoli. <laughs> Yok artık arkadaşlar. Brokolili cupcake yaptım. Sen de şey istiyorsun. Cips. Timsah kardeş güle güle, yine bekleriz. Tekrar gel ve bize bir sürü para bırak. Hey hey bubucum. Sen ne istiyordun? Dur. Ay hamburger istiyor. Tamam, bir tane hamburger ve bir tane de kızartma siparişim var bu kıvrık patatesten. Kıvrık patates ve hamburger de arkadaşlar sıra. Hop. Çıtır çıtır kıvrık patates geliyor. Çıtır çıtır kıvrık patates geliyor. Ay koyamadık mayonezi, tüh. Neyse hamburgerimizi yapalım bari. İçinde cheddar peynir ve soğan halkaları var. Oo, aşırı güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Tamam, sana da bir ketçap mayonez yakışır. Çok güzel oldu. Bu senin. Ay ne kadar az para bırakmışsın. 3 tane bozuk para bırakmış. Domuzcuk. Biraz daha fazla para bırakmalısın. Çok az bu. Ah, doydun mu tatlım? Afiyet olsun. Yine gel bekleriz, olur mu? Sizler de doymuşsunuz gördüğüm üzere, dev gibi de paralar bırakmışsınız. Tamam. Sen de milkshake istiyorsun. Senin hamburgeri verelim. Arkadaşlar bunlar son müşteriler. Balık ve milkshake. Bir tane de milkshake yapalım. Bol sütlü, üzümlü. Ay kimse kivi istemedi benden bugüne kadar arkadaşlar. Daha önce çilekli de yaptım, limonlu da yaptım ama kimse kivili istemedi. Bence o da çok lezzetlidir ve vitaminlidir.
Ah, bugün çok az koyacağım sana. Çok azıcık sadece meyve. Oo, penguen, portakallı pasta. Güllü ve çikolatalı pasta. Şimdi 3 tane pasta yapacağız arkadaşlar.
Yay!
Bunlar da son yaptığımız siparişler olacak. Tamam. Hemen başlıyorum pastaları yapmaya. Önce portakallıdan başlıyorum. Oh. Hadi yiyene afiyet olsun. Ananas koyacağım bunun yanına, bence çok yakışır. Sıradaki pastamız. Güllü. Vanilyalı bu aslında. Gül deseni var sadece. Süsü öyle. Düğün pastalarına benzemiyor mu arkadaşlar? Düğünlerde verilen pastalara benziyor aynı. Şimdi de çikolatalı. Ay bu harika görünüyor gerçekten. Hop. Dev gibi bir dilim aldık. Yıldızlı. Bence çilek yanında olmalı bunun biraz. Vişne ve çilek, ahududu, kırmızı meyveler. Arası da vişneli zaten. Kırmızı kırmızı. Tamam, çok güzel. Bu parayı toplayalım. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.